Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 8-14 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, yılın önemli bir haftası tutulma tesirleriyle başlıyoruz. 8 Nisan'da Koç burcunda önemli bir güneş tutulması olacak. Tabii ki sizin için de önemli bir tutulma, tam karşıt burcunuzda. Tutulmanın genel etkilerini ve burcunuza olan tesirlerini anlattığım videoyu Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Bu tutulma önümüzdeki 6 ayı da önemli ölçüde etkileyecek. Aslında dünya üzerinde de dikkat çekici gelişmeler olabilir ve bu haftanın etkileri de çok hızlanabilir. Beklenmedik durumlara da hazır olmakta fayda var. Bir yandan Merkür Retrosu devam ediyor Koç burcunda. Dolayısıyla ilişkilerinizi sorguladığınız bir dönemdesiniz. Bazı süregelen ilişkilerinizi, anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi, işbirliklerinizi ya da eş partner konularınızı bu dönemde daha fazla sorgulayabilirsiniz. Evet, zaman zaman anlaşmazlıklar olabilir ya da geçmişe ait bazı konuların gözden geçirmeleri olabilir. İletişim sorunlarına dikkat edin. Tüm haftanın genelinde zaman zaman eşinizi anlamakta zorlanabilirsiniz ya da eşiniz biraz hani daha fazla anlaşmazlıklara meyilli olabilir. Daha sizin için daha sağduyulu olmanız gereken, uyumlu olmanız gereken bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte 10 Nisan'dan itibaren tabii ki bayram haftasındayız. Yani bir yandan iletişim artacak, işte daha fazla seyahatlerimiz olabilir, yakın çevremizde ilişkilerimiz, haberleşmelerimiz artabilir. Bunlar bazı nostaljik etkiler de getirecek size. Geçmişe ait konular, uzun süredir görüşmediğiniz kişilerle görüşmeler, karşılaşmalar, haberleşmeler. Bunlar da haftanın genelinde artabilir. Bu arada bayramınızı da kutluyorum. Sağlıklı, güzel, mutlu bir bayram dilerim size. Evet, Mars yönetici gezegen olarak tutulmanın yöneticisi, Merkür'ün yöneticisi Balık burcunda olacak ve Satürn'le birleşiyor. Mars-Satürn kavuşumu 10 Nisan'da aktifleşiyor ama haftanın genelinde aslında etkilerini hissedebiliriz. Mars-Satürn kavuşumu biraz zordur. Baskı yaratan, sorumluluklarla bizi yüzleştirir ama enerjiyi tıkayan, hani böyle depresif bir enerjisi var Mars-Satürn'ün. O yüzden 6. evinizde de olacak. Genel sağlığınıza biraz dikkat edin. Bağışıklık sisteminiz düşük olabilir, daha melankolik hissedebilirsiniz. Akrabalarla ilgili bazı sağlık sorunları olabilir ve özellikle evcil hayvanlarınızın da genel sağlıklarına, güvenliklerine bu dönemde dikkat etmek lazım. Belki hayatınızda biraz radikal kararlar vereceksiniz. İşte diyete başlamak olabilir, zararlı alışkanlıkları bırakmak olabilir, iş ve çalışma düzeninizi şöyle bir gözden geçirmek olabilir. Size zarar veren eğer alışkanlıklarınız varsa günlük hayatınızda, artık Mars Satürn burada bir baskı yaratarak bunları değiştirmeniz yönünde sizi daha fazla teşvik edebilir sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.